Kaleye yaklaşık otuz üç otuz dört metre ceza sahasında Volkan'a doğru. Volkan kafayla indirdi, uzak nokta Zenke. Müdahalesi topu içeriye çevirmeye yetmiyor. sıfır sıfırlık eşitlik sürüyor. Serbest vuruşu Gökhan kullandı. Rıza ile oynadı. Rıza Efendioğlu. Uzun pas ileriye. Cengiz Hakan mücadelesi. Cengiz araya girdi. Elle oynama beklentisi var. Oyun sürüyor. Cengiz'in pası savunma. Bu arada ters vuruş. Fevzi kurtardı. Burada elle oynama bekledi Hakan. Oyun devam etti. Pas Veli'den sekti. Onur'un vuruşu Göksu'ya çarptı. Fevzi ve Ekrem uzaklaştırdılar topu. İlginç an tekrar tekrar görüntüye geliyor. Bu arada Deniz Ateş Bitnel ilk kırk beş dakika tamamlandı diyor. İkinci kırk beş dakika başlıyor. Şimdi Yusuf topu aldı. Yusuf. Yusuf bıraktı. Abdülkadir ceza sahasında açı daraldı. Abdülkadir ortaya çevirdi. Tolga Han gole izin vermiyor. Gökhan Alsan. Arif ayak koydu. Erdoğan. Erdoğan üç oyuncu arasında topu kurtardı. Göksu. Göksu sol ayak pasını verdi. Cengiz açı dar. Cengiz vuruyor, topu ağlara gidiyor. Altınordu öne geçiyor. altmış ikinci dakikada. Kerim Avcı golü atan isim. altmış ikinci dakika. Kerim'in golüyle Altınordu golü buluyor. Güzel aldı topu önüne Kerim yerde. İkinci pozisyon kırmızı kart. Veli Kızılkaya kırmızı kartı görüyor. İşte pozisyon ekrana geliyor. Önce faul bekleyen Kerim'di. Ardından ikinci pozisyonda Veli soyunma odasının yolunu tutuyor. İki haftalık puan kayıplarından sonra bu maçı da Altınordu bir sıfır kazanıyor değerli izleyenler.